Merhaba, yerel yönetimlerde görev yapan siz değerli harcama yetkilileri, yani birim amirleri için çok önemli bir konuya giriyoruz bugün. Bütçe hazırlık sürecindeki rolünüz, sorumluluklarınız. Elimizde de Mahalli İdareler Bütçe Hazırlama Rehberi var. Amacımız, hani bu rehber ışığında sizden neler bekleniyor, hangi adımlar kritik, bunları netleştirmek.
Evet, merhaba. Bu süreç e, aslında sadece sayılarla uğraşmak gibi görünse de bundan çok daha fazlası biriminizin vizyonunu, hedeflerini finansal bir dile çevirme işi aslında. Kaynaklarla hedefler arasında sağlam bir köprü kurmak gerekiyor.
Rehberde sıkça vurgulanan bir şey var. E, performans esaslı program yapısı ve faaliyet bazlı yaklaşım. Bu sanırım eski alışkanlıklardan biraz farklı değil mi? Eskiden nasıldı, şimdi ne değişti tam olarak?
Kesinlikle öyle. E, temel bir zihniyet değişimi bu. Artık her bir harcama kaleminin, yani istediğiniz her bir kuruşun diyelim, hangi faaliyete hizmet ettiğini, o faaliyetin hangi programla, hangi alt program hedefiyle ilişkili olduğunu göstermeniz bekleniyor. Şeffaflık ve hesap verebilirlik ön planda.
Şu kadar para lazım demek yetmiyor yani.
Aynen öyle. Bu parayla şu faaliyeti yapıp şu sonucu almayı hedefliyoruz demeniz gerekiyor. İşin özü bu.
Peki. Bu bağlantıyı kurmak için rehberin işaret ettiği bir araç var. Faaliyet gerekçesi formu. Bu form, anladığım kadarıyla işin kilit noktalarından biri.
Çok doğru. Her bir faaliyet için bu formu e, dikkatlice doldurmanız lazım. Bu sadece bir formalite değil, teklifinizin savunması aslında.
İçeriğinde neler olmalı peki? Neden bu kadar önemli?
Şöyle ki, formda sadece faaliyetin adı değil, yasal dayanağı, neden yapılması gerektiği, yani gerekçesi, beklenen faydalar, hangi işlerin yapılacağı ve tabii ki maliyet dökümü. Bunların hepsi yer almalı.
Maliyet derken bayağı detaylı herhalde.
Evet, evet. Ekonomik kod detayında istiyor rehber, yani personel gideri mi, mal hizmet alımı mı, sermaye mi, hangi harcama türüne ne kadar kaynak gerektiğini net bir şekilde ortaya koymalısınız. Bu kaynağın neden istendiğini somutlaştırıyor.
Anladım. Bir diğer konu da şu meşhur ödenek tavanları, bütçe çağrısıyla bildiriliyor ya hani. Bu tavanlara uymak ne kadar katı bir kural, esneklik payı var mı?
Ee, şimdi prensip olarak tavanlara uymak esas. Kaynaklar malum sınırlı, genel bir denge gözetiliyor fakat rehber tamamen katı değil.
Yani.
Yani mesela birimin görev tanımı değiştiyse ya da bazı ödeneklerin kesinlikle harcanamayacağı ortaya çıktıysa, birimin toplam tavanını aşmamak şartıyla faaliyetler arasında kaynak kaydırması gibi düzenlemeler yapılabileceğini söylüyor.
Amaç kaynakları en verimli şekilde kullanmak, atıl bırakmamak.
Mantıklı. Kaymak israfını önlemek yani.
Kesinlikle.
Peki, diyelim teklifi hazırladık, sunduk, iş bitti mi? Rehber diyor ki, birim yetkilisi, yani siz, bütçeniz mecliste görüşülürken orada olmalısınız.
Evet, bu da çok önemli bir nokta. Talep edilirse toplantıya katılıp açıklama yapmanız gerekiyor. Bu hesap verebilirliğin bir parçası.
Yani meclis üyelerinin sorularına cevap vermek, teklifi savunmak için.
Aynen öyle. Teklifinizin arkasındaki mantığı, hedefleri, gerekçeleri anlatabilmeniz lazım. Bütçenin sadece rakamlardan ibaret olmadığını, bir planlama olduğunu göstermek açısından kritik. Bir de unutmadan o performans bilgilerini de.
Ha evet, performans göstergeleri, hedefler falan.
Tabii, program amaçları, anahtar göstergeler, hedefler, bunları da bütçe teklifi ile beraber stratejiye veya mali hizmetler birimine vermeniz gerekiyor. Harcamaların hangi sonuçları üreteceğini gösteren veriler bunlar.
O zaman toparlarsak, harcama yetkilisi olarak rolünüz bayağı genişlemiş durumda. Sadece maliyet hesabı yapan değil, aynı zamanda bir stratejist, bir planlamacı, hatta birimin avukatı gibi olmanız gerekiyor.
Kesinlikle katılıyorum. Bu teknik bir muhasebe işlemi değil, doğrudan stratejik bir yönetim sorumluluğu. Bütçe sizin için birimin hedeflerine giden yolda en önemli araç. Finansal bir doküman olmanın çok ötesinde bir anlamı var. Birimin geleceğini şekillendiriyor bir nevi.
Tüm bu süreç, yani bu detaylı planlama, gerekçelendirme, raporlama, bunlar bir yandan da ciddi bir iş yükü getiriyor. Sizce bu durum birimlerin asıl işlerine, yani vatandaşa dokunan hizmetlere odaklanma kapasitesini nasıl etkiliyor? Bu dengeyi sağlıklı kurmak mümkün mü yoksa süreçleri daha etkin hale getirecek, belki yükü azaltacak başka yollar mı düşünülmeli? Bu da üzerinde düşünmeye değer bir soru sanırım.